Dünya koronavirüs salgını ile mücadele ederken Suudi Arabistan öyle bir şey yaptı ki bir sektörün komple yapı taşlarının değişmesine sebep oldu. Introdan sonra başlayabiliriz. sekiz Mart iki bin yirmi günü Suudi Arabistan karşısında Rusya alıp bir petrol fiyat savaşı başlattı ve bu durum dünya genelindeki petrol fiyatlarının yüzde altmış beş oranında düşmesine sebep oldu. Sadece birkaç hafta içinde Amerika Birleşik Devletleri'nde petrol fiyatları yüzde otuz dört, ham petrol yüzde yirmi altı ve Brent petrol yüzde yirmi dört oranında düştü. Savaşı, Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü yani OPEC ile Rusya arasında iki bin on dokuz yirmi koronavirüs pandemisi sırasında arz kesintisi yaşanmasına yönelik görüşmelerdeki anlaşmazlıklar nedeniyle tetiklendi. Bu olayın sonucu Rusya görüşmelerden çekildi ve OPEC Plus ittifakı düştü. Dünyada petrol denince akla gelen üç ülke var. Suudi Arabistan, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri. Hadi bir de şu üç ülke arasındaki etkilere göz atalım.
Petrol geliri birçok petrol üreticisi ülke için önemli bir devlet geliridir. Düşük petrol fiyatı, üretici devletlerin ekonomisi üzerinde ciddi baskı yaratmaktadır. Suudi Arabistan hem petrol fiyatları hem de salgın etkisiyle borç tavanını gayri safi yurt içi hasılanın yüzde otuzundan yüzde ellisine yükseltti. iki bin yirmide ekonomisinin dokuz yüz otuz milyar ruble fazla vereceğini tahmin eden Rusya ise petrol fiyatlarındaki çöküşle birlikte ekonominin iki bin yirmide açık vereceğini belirtti. Amerika Birleşik Devletleri'nde günde yüz yirmi bin varil petrol üreten Whiting Petroleum, petrol fiyatlarındaki çöküş nedeniyle iflas ilan eden ilk büyük üretici oldu.
Mart iki bin yirmi günü başlayan bu petrol fiyat savaşı günümüzde ne durumda? Bir de ona bakalım.
Mart başında Rusya'ya karşı fiyat savaşı başlatan ve petrol arzını arttıran Suudi Arabistan, iki buçuk ay sonra tam tersi bir adım attı. bir Ocak'ta altmış altı dolar seviyesinde olan Brent petrolün varil fiyatının bu hafta on beş dolarla yirmi bir yılın en düşük seviyesine gerilemesi üzerine Suudi Arabistan üretim kesintisi takvimini öne aldı.
sekiz Mart günü savaş başlatan Suudi Arabistan nedense yirmi beş Nisan günü üretim kesintisi takvimini biraz öne alıp havlu atıyor. Bunun sonucunda tabii ki de Suudi Arabistan'ın biraz petrol gelirlerine bağımlı olmasına sebep verebiliriz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yeni videolarımız için kanalımıza abone olabilir. Aşağıdan da diğer sosyal medya hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.